Abi AFAD. AFAD yanımızdan geçerken çekelim.
Kırşehir'in Boztepe ilçesi yakınlarında meydana gelen göçükte, biyogaz tesisi inşaatında beton dökümü esnasında kalıp çökmesiyle işçiler yaralandı. Bölgede bulunan işçilerin de yardımları ile bölgeye sevk edilen ambulanslarla yaralı İ S, S A ve H A Kırşehir Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların durumlarının iyi olduğu öğrenilirken jandarma ekipleri bölgede geniş çaplı çalışma başlattı. Bölgede AFAD ekipleri de olası olumsuzluklar için bekletildi.
Bir görüşelim de abi.
Oğlum dur la.
Nereye çekip gösteriyorum lan?